Hayırdır Kaleli? Çok mu beğendin evi?
Yok, aksine beğenmediğim bir şey var.
Neymiş o?
Karının bileğindeki izler.
Sana ne benim karımın bileğindeki izden?
Tahir Bey lütfen. Biz daha yeni çok kötü bir olay yaşadık. Hırsız. Geçenlerde biz evde yokken hırsız girmiş eve. Nefesle tek başına mücadele etmiş hırsızla. Hak verirsiniz, biz de hala bu olayın etkisindeyiz. Lütfen.
Tahir!
Necip!
Buyurun Vedat Bey.
Bunlar uzaklaşınca korumaları içeri al.
Hemen efendim.
Anne burası çok karanlık.
Korkma bir tanem.
Çok acıyor mu?
Acımıyor.
Ne yapacağız şimdi?
Mola verdikleri ilk yerde atlayacağız.
Sonra paramız var mı?
Ay ışığında uluyan kurt. Kızılderililerin parayla işi olmaz. Bir çaresine bakarız, tamam mı? Kurtulduk anneciğim, kurtulduk. Soluk Benizli'nin kalesinden kaçtık biz.
Kurtulduk değil mi anne?
Kurtulduk anneciğim. Kurtulduk. Nihayet kurtulduk.
Korkma, bir şey yok, tamam mı?
Bu ne?
Sana ne, bıraksana. Hayır, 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 hayır.
Anne neredeyiz?
Uyuyakalmışım. Sürmelideyiz. Salak nefes, salak nefes. Nasıl uyuyakalırsın? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi?
Amcalar bize babamı geri verirler mi?
Babam.
Asiyem, Asiye kızım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim baba, sen nasılsın?
İyi, ben de iyiyim.
Ne bekliyorsunuz? Haydi insenize.
Niye geldik buraya?
Hastane istemedin ama o parmak öyle kalmaz. Osman Hoca anlar kırıktan çıkıktan. Haydi.
Hadi bir tanem.
Selamun aleyküm Osman Hocam.
Aleykümselam Deli Tahir'im. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Osman Hocam. Daha bir içeri girsek.
Girelim. Sen de hoş geldin kızım.
Gel aslan. Haydi.
Gel anneciğim. Korkma.
Ya Asiye, sen bu genç delikanlıyı çıkar bakayım bahçeye dolaştır biraz da.
Gel de babam iyi etsin annenin elini.
Ben annemi koruyacağım.
Bir tanem. Biz seninle ne anlaşmıştık? Sen büyüyene kadar koruma işi bende. İyiyim ben, korkma tamam mı? Hem belki bahçede vahşi atlar vardır.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Bakmadan bilemezsin.
Gel arayalım.
Bitirelim şu işi.
Kırıkları yerine oturtmam lazım. Parmakların çok şişmiş. Canın yanacak.
Ben dayanırım. Yapın.
Ya inat etme. Öyle çok acır. Gel hastaneye gidelim.
Gerek yok. Alışkınım ben.
Ne kadar alışkınsın.
Dua ediyorsun. En iyisi.
Bugüne kadar pek işe yaradığını görmedim ama ben yine de ediyorum.
Bak kızım ben sana bir şey diyeyim mi? Allah dua eden kullarına üç şekilde cevap verir. Evet der, istediğini verir. Hayır der, daha iyisini verir. Bekle der, en iyisini verir.
Ay ben böyle işiyim.